Bugün bu yasaklı et oyununu ifşa ediyoruz. Bu oyunun yasaklamasına neden olan değişik oyunlar buldum ve bu oyunları daha önce hiçbir yerde izlemediğinize yemin bile edebilirim. Ayrıyetten de çok ilginç bir animasyon buldum. Bu videoda bu eti ifşa etmek için elimizden geleni yapacağım. Videoya geçmeden önce bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı ve yorumlara et yazmayı unutmayın. Et yazan herkesin yorumlarına kalp atacağım. Şimdi sizlerle Charlie the Steak'in Roblox versiyonlarına bakacağız. Çok değişik Roblox oyunlarını buldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten bir sürü var yani başta. Şimdi ilk oyuna girdik, bakalım nasıl bir oyun geliyor. Şöyle skip diyorum hemen, geç kardeşim, geç geç geç. Charlie oyuna gel ve Charlie Roblox versiyonu, şuna bakın, bıçağa basalım. Oha bakın, bıçakla gezebiliyoruz. Gerçekten şu an Charlie'nin Roblox versiyonundayız. Bıçak ama sadece burayı geziyor. Pense var. Penseyle dilini çekebiliyoruz. Abi şu anda arkadaşlar 50 kuruşa Charlie the Steak oyununu aldım <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Abi dili çekmeye bakın, animasyon falan yok. Bakın bu arada burada baltamız var. Baltayla vurunca sesi duydunuz mu? Oha gözü çıktı. Bu gözü böyle değil değil mi? Bakın evet. Acı sos dökelim. Oha nasıl bağırıyor? Oğlum sus sus sus, tamam Allah'ın belası sus. Level 2'deymişiz bu arada şu an. Köfte puanımız vardı görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde. Buradan mesela tekrar bıçağa basalım abi. Bıçaklayınca aa burası da yeni bir şey oluştu bakın. Şu anda harbiden abi çok değişik bir et oyundayız ve basabiliyoruz üstüne. Oha ve bastıkça köfte puanımız artıyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın mesela basıyorum şöyle yine. Köfte puanına bakın. Bu arada bakın bunlara böyle hızlıca basarsanız aa yeni seviye açılıyor. Evet evet level 3'e geçtik görmüş olduğunuz gibi. Yeni bir şey geldi. Bu neymiş? Hayır ya bunu kullanamıyorum deme. Oha kullandım ve yaktım, yüzünü yaktık. Oğlum level 3 neymiş böyle? Tamam o zaman biraz daha arkadaşlar şöyle bakın. Hıp hızlı tıklarsak bir tık şu anda kulaklarımızı ağrıtıyor olabilir. Tat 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 sesler geliyor ama şu anda abi 3. seviyedeyiz ve 4. seviyeye geçmek için uğraşıyorum. Abi uğraşıyorum 2-3 dakikadır ama hiçbir şekilde başka bir seviyeye geçemiyoruz. Herhalde level 3 son. Ama görmüş olduğunuz gibi Charlie the Steak yasaklanmasına rağmen Roblox'ta var abi. İsterseniz burada görebiliyorsunuz, oynayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi play var, et var. Hemen basıyorum abi. Bakalım nasıl bir oyuna girdik araba. Çok merak ediyorum ve evet geldik, merhaba. Evet şimdi burada kimler var abi? Etimiz burada görmüş olduğunuz gibi. Bize bıçak lazım ama bir dakika, bana mı vuruyorsunuz? Tools diyelim, şöyle bıçağımızı aldım. Tam bıçağı aldık. Hemen eti kesmek istiyorum ben. Eti kesmek istiyorum lan, adamı öldürdüm. Bunu da bıçaklayabilir miyim? Evet bunu da bıçakladım. Görmüş olduğunuz gibi etleri kesmek yerine şu anda diğerlerini bıçaklıyorum ve bakın eti de kesebiliyorum. Yani et kesme animasyonu yok ama şu an ete vuruyorum. Bak o da silah alıp geldi. Oğlum kaçıyorum ben, bir dakika. Bir dakika, bu nasıl bir Charlie oyunu ya? Bu nasıl bir Charlie oyunu? Bu arada silah da alabiliyormuşuz biz. Evet bak silah da aldım. Şu üstten o zaman oğlum bana vurursanız harbiden sizi mahvederim. Bak şöyle şöyle sıkabilir miyim? Aa sıkıyorum. Gelin oğlum buraya. Siz mi daha güçlüsünüz ben mi lan? Siz mi daha güçlüsünüz ben mi lan? Hep içinizden geçerim böyle, sizin içinizden geçerim. Nasıl bir oyuna girdik? Şuna bakın, ikisini de öldürdük ve et yok. Et gitmiş. Burada ne var? Buton var. Butona basıyorum, bir şey olmuyor. Evet sıradaki oyuna geçtik. Bu ne oğlum? Bir dakika, aa, burada Charlie. Charlie ne haber oğlum? Ne haber? Charlie'ye bakın, ha öldürdü. Charlie beni öldürdü. Arkadaşlar bu arada evet bakın Charlie'nin üstüne gelince ölüyormuşuz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir mutfaktayız şu anda abicim. Oh Charlie. Oha oğlum perdenin arkasında ne işi var lan senin? Aa beni takip ediyor ve öldürdü, yine öldürdü. Charlie ile en ufak göz teması gelince direkt öldürüyor bu arada bizi. Burada neler var abi? Mesela buraya oturup yemeğimi ver bana. Mesela yemek nasıl hazırlayacağım? Aa o ne? Kafam mı sıkışıyor oraya, bir dakika. Tekrar çıkacağım. Aa Lan eve bakın. Ev çok küçükmüş. Bu arada abi şimdi bir dakika, fırını mırını elleyebiliyor muyuz? Evet, bu arada fırını elleyebiliyormuşuz. Şöyle fırını açabilir miyim ben?
Beni yemene izin vermeyeceğim.
Kes sesini lan, kes sesini, seni yiyeceğim, seni yiyeceğim. Dur bakalım, burada ocağı açabiliyor muyuz? Bıçak alalım bari. Bunu nasıl yiyeceğiz ya? Lan bir dakika, ne oluyor? Oyun çöktü, olamaz. Oğlum şu anda Roblox'tan attı beni. İnternet bağlantısı falan yok diyor ama şu an bakın benim internetim çekiyor. Yemin ederim şu an tezgah bu abi. Şu anda bakın sıradaki oyuna girmeye çalışıyorum ama Roblox yükleniyor diyor ama yüklenmiyor. Herhalde Charlie benim Roblox'umu bozdu. Gerçekten şu anda açılmıyor. Bakın arkadaşlar hata veriyor böyle. Ne yaptı Charlie, ne yaptın? Şu anda yemin ederim ki Roblox hesabımı mı hackledi yoksa bilgisayarımı mı hackledi bilmiyorum ama Roblox'a giriş yapamıyorum. O yüzden sizlerle birlikte şimdi arkadaşlar Charlie the Steak'in bilinmeyen gizli hikayesi sırlarını içeren videoyu izleyeceğiz. Videoyu yapan kanal da bu bu arada. Evet, başlıyoruz bakın. Şimdi etimiz burada ve etimiz direkt yanmaya başladı. Şuna bakın ve şef yanı yıkıyor. Bir dakika. Şef Roblox karakterine benzemiyor mu lan? Vallahi bu arada şef çok Roblox karakterine benziyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Evet, şimdi etle birlikte bir tanışma mevzusu var öncelikle, görmüş olduğunuz gibi. Eti suya soktu ve o yanma etkisi gidecek herhalde, değil mi? Evet, bu arada şu anda biz Charlie the Steak'in arkadaşlar hikayesini baştan sona izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oyundaki her şeyi yapabiliyoruz. Mesela TNT soktuk ağzına ve şef gülüyor. Yani biliyorsunuz zaten hikaye de böyle ilerliyor. Şimdi eline bir tane tokmak aldı ve tokmakla kafasına doğru vur, kafasına doğru vur. Evet, işte bu. İşte bu, bakın. Bu hikaye böyle başlıyor aslında. Şef en başta eti işkence çektiriyor ve bakalım devamında ne olacak. Eti görmüş olduğunuz gibi böldü. Bunu oyunda biz de yapabiliyoruz zaten. Artık şef iki bıçağa geçti. Yani level 2'ye geçti. Ve çat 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 kesiyor. Şunlara bakın. Oğlum kare kare dilimlere geldi. Ve bakın harbiden çok hızlı kesiyor. Bakalım ne olacak şimdi. Oha, ete bakın, domatesi dönüştü. Bu domates... Ay et tamam. Et tekrar kendine geldi. Bu arada arkadaşlar ilk videoyu izlemediyseniz bakın şu an tam olarak kafamın üstüne çıktı. Buraya tıklayıp ilk videoyu izleyebilirsiniz. Charlie Stick'in yasaklı modunu oynamıştım. Evet, şimdi şefimiz gülüyor ama ne oldu, şaşırdı. Aa, eline şey aldı, pense aldı. Bununla dilini çekecek değil mi? Evet, oyunda çekemiyorduk ama bakalım burada çekilecek mi? Zorluyor şef ama hayır, burada da çekilmiyor. Henüz daha o seviyede değiliz. Karabiber döküyoruz işte. Oğlum oyundaki her şeyi yapabiliyoruz abi. Hikaye böyle başlıyor aslında. Şefin ete işkence çekmesiyle başlıyor hikaye. Bakalım. Oha, yine dilini çekiyoruz ve koptu. Koptu, dili koptu. Aa, bıçaklar, eyvah, işkence çekiyor şu an. Et işkence çekiyor ve kafasına da vurduk. Oha oha oha. Zehir de döktük şu anda et abi. Harbiden hakkı rahmetine kavuştu diyebiliriz. Oo, bir dakika, bir fotoğraf görüyor. Bak şu an bir rüyaya ışınlandık. Bakın şu anda eskiye ışınlandık. Evet bakın bu hikaye olduğu için arkadaşlar şimdi hikaye böyle başlıyormuş. Şef bir yemek yiyor ve arkadaki aile de bir balık yiyor. Şef sonra bunu görüp sinirleniyor abi. Ve sonra aşçı eti fırına atıyor ve şef de gelecek mi bakalım. Evet bak şu an aşçı arkadaşlar aldı etleri. Şef gördü. Bakalım bak şu an şaşırdı şef. Aa, arkasında. Oğlum sakın arkasından vurma adamı. Öyle mi yapacaksın? Ne? Öyle yapacak, evet. Şef şu anda aşçıyı fırına mı atacak? Oha! Hikaye baya derinmiş harbiden. Anladınız mı? Anlamışsınızdır bence. Bak bana yardım et diyor aşçı ama şef gidiyor.
Abi şef gülüyor. Gülmeyi yapıştırdı şef. Ve evet, aşçımız şu anda fırına gitti artık arkadaşlar. Ve yeni etler geliyor. Yeni etler dediğim bu arada aşçı arkadaşlar. Aşçı şu an artık ete dönüştü ve oyun da böyle yani. Ve şef de bu sefer az önce o aşçıyı ete dönüştürüp onları yemeye çalışacak artık galiba. Bakalım ne olacak? Et sinirleniyor bu arada ve oha, tükürdü. Tükürdü ve o şefi fırına attı. Oha, şefi fırına attı. Bakın, aşçı et olarak şefi fırına attı ve şef de artık et parçalarına dönüştü. Şuna bakın. Bakın, oyunu size arkadaşlar tüm sırlarını, karanlık sırlarını her şeyle birlikte açıkladım görmüş olduğunuz gibi. Bu animasyon her şeyi anlatıyordu aslında. Yani en başta masum bir insan vardı. Sonra bu fırına girdi, ete dönüştü ve sonrasında şef de ete dönüştü. Harbiden güzel bir animasyonmuş bu arada. Evet, sizlerle birlikte bugün Charlie Stick'in gizli oyunlarına girdik. Charlie Stick beni Roblox'tan banlattı. Şaka bir yana ben onu düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar ama neden böyle bir hata verildi anlamıyorum. Ve gizli animasyonu izledik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya 1000 beğeni gelirse arkadaşlar Charlie Stick'in en lanetli, en gizli versiyonunu, o modu yükleyip sizlere de paylaşacağım. Sizler de oynayabileceksiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şuradaki videoyu tıklayıp diğer videoyu izlemeyi unutmayın ve bay bay.